Dostlarım nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlarım üç dört saattir site arıyorum ancak yeni site ne yazık ki bulamadım. Yeni açılan site olmadığı için bugün daha az bilindik iki siteyi paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise elli T L yatırım şartlı olarak deneme bonusu veriyor. Hızlıdan ilk sitemizi anlatmaya başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere yüz T L değerinde free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi beş yüz on üç. Spor deneme bonusu alırsanız minimum iki maç ve toplam üç orandan altı katı kadar çevrim yapmanız lazımmış. Free spin alırsanız da Pragmatic Play'in Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve Starlight Princess slot oyununa veriyorlarmış. Spin değeri de bir T L arkadaşlar. Slot oyunlarından çevrim şartı ise yüz free spinle oynadıktan sonra hesabınıza gelen bakiyenin on katı kadar oyun oynamanız lazımmış. İki deneme bonusu içinde çekim yapmadan önce elli T L yatırım şartı var arkadaşlar. Yatırımınızı yerine getirdiğinizde bir katı oynamanız lazım ve maksimum üç yüz T L deneme bonusundan çekim yapabiliyormuşsunuz. Sadece burada şunu önerebilirim dostlarım size. Çekim yapmadan önce çevriminizi tamamladığınıza emin olun. Ayrıca bakiyenizi de minimum üç yüz T L yapmış olun arkadaşlar. Bu arada free spin satın alımları da çevrime dahil değilmiş dostlarım. Spin satın alacaksanız da çevrime sayılmayacağını bilmenizi isterim. Birinci sitenin adı Hayal Bahis. Deneme bonusunu canlı yardımdan isteyerek alıyorsunuz dostlarım. Hadi şimdi ikinci yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. İkinci sitemizde ekrandan da görebileceğiniz üzere yüz T L nakit deneme bonusu veriyor. Deneme bonusuyla bakiyenizi iki K yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartı olarak iki yüz T L çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunun bir katı kadar çevrimi varmış. Yani iki yüz T L'lik oyun oynamanız lazımmış. Free spin satın alımı serbestmiş ancak free spin bahisleri çevrime yüzde yirmi olarak etki ediyormuş arkadaşlar. Deneme bonusunu ana sayfadaki hızlı bonus kısmından otomatik olarak alacakmışsınız. Üye olunca kendiniz oradan alabilirsiniz dostlarım. İkinci sitenin adı Rebet. Güncel adresi de üç yüz seksen yedi. Sitelerin ikisinde de referans değilim dostlarım. Eğer benim güvenip oynadığım siteleri merak ediyorsanız sol alttaki kutucuğun içine toplamda dört yüz elli T L deneme bonusu veren güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum. O videomu da izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.